Merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir açılımda da beraberiz. Hoş geldiniz. Evet, bakalım nasılsınız, iyi misiniz? Yine güzel günleriniz olsun. Bugünkü açılımımızın konusu sizi kim düşünüyor? Kimin aklındasınız? Yine iki deste seçmeli olacak. İki deste. Maviş destelerim ve turuncu destem. Aynı zamanda yine işte bir kırmızı kalp koydum. Hangisine rezone olursanız benimle birlikte niyet alarak seçebilirsiniz. Destelere işte birinde kalp var, birinde de sarı yıldız tutan meleğimiz var. Birine rezone olup destelerden birini seçebilirsiniz. Sizi kim düşünüyor, kimin aklındasınız? Yine diğer destelerimizden de yardım alacağım. Kart seçeceğim. Aynı zamanda yine ad ve soyadındaki isimlere, harflere bakacağız. Olası harflere. Bunlar kolektif açılımlardır arkadaşlar. Bireysel açılım olmadığı için burada size uyan kısımları, bir söz olabilir, benim söylediğim bir kelime olabilir, bir rakam gözünüze çarpabilir, kartlarda bir resim görebilirsiniz, dikkatinizi çekebilir. Zaten burada beni dinliyorsanız mutlaka alacağınız bir mesaj vardır. Size hitap eden kısımları, sözleri, durumları alabilirsiniz. Hepsi size uyacak diye bir şey yok. Hiçbir şey dahi uymaya da bilir. Çünkü kolektif açılım, bireysel açılımlarınız için videonun açıklama kısmında numaramı bırakıyorum. Özelden WhatsApp yoluyla iletişime geçerek randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki ücretlidir açılımlarım. İlk zamanlar bunları çok soranlar oluyordu ara ara da. Tabii ki bireysel açılımlarım her zaman ücretlidir. Alma verme dengemizi koruma adına. Yine burada da alma verme dengemizi koruma adına arkadaşlar sizlerden ricam, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın ki video attığım zaman, açılım videoları attığım zaman bildirim gelsin, haberdar olun ve izleyin. Ve beğenmenizi rica ediyorum sizlerden. Sizleri seviyorum. Evet, şimdi hangi desteği seçtiyseniz ben biriniz zaten seçtiğinizi varsayarak ilk destemizle başlıyorum. Bu arada Reiki Grandmaster'ım, dediğim gibi Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Yine söyleyeyim. Reiki Grandmaster Güliz Otaş Bağcı. Şifa çalışmalarım, Reiki çalışmalarım, aynı zamanda WhatsApp ücretsiz şifa çalışma grubunda da yine ücretsiz çalışmalarım ve ücretli tanıtımını yaptığım şifa grubum var. Katılabilirsiniz. Instagram sayfam Sezgisel Macera'yı takibe alabilirsiniz. Evet, ilk destemizle hemen başlayalım. Bakalım sizi kim düşünüyor aklında, fikrinde, sizinle ilgili düşünceleri, hisleri, duyguları, enerjisi nedir? Şifanın akmasına niyet ediyorum. Ve açılımı ilk desteğiyle başlıyoruz. Sizi kim düşünüyor? Enerjisi, düşünceleri, şu anki düşünceler nedir? Tamam. Kalbi nasıl size karşı? Maviş maviş destelerimiz. İşaret kartlarımızdan da alacağım. Hemen Oracle destemizden de alalım. Romantik melek kartlarımız. 3 karttı. Buraya alıyorum. Ve bir tane de işaret kartlarımızdan sizin için alıyorum. Ad ve soyadındaki harfler. Olası harfler. 1, 2, 3 ve bir tane de altlardan bir hissiyat geldi. Hatta iki tane geldi. Tamam, öyle olsun. Hava sıcak. Klimamı hemen açayım. Evet, bakalım sizi aklında düşünen kişinin düşünceleri, enerjisi nedir?
Evet, şu anda bu kişi düşünceleri, enerjisi, sizi aklında düşünen kişi geçmişte çok riske girmek istememiş. Aslında yan gelmiş, yatmış, oturmuş. Burada rahat biri var. Kendini riske etmek istememiş bu kişi. Bir dişil olarak geldi aslında burada bana. Her kim dinliyorsa burada dişil veya eril, burada bir dişil enerji veya dişil enerjisi yüksek biri de olabilir. Kendini çok riske atmamış, rahatına bakmış olarak görünüyor. Ama iyimserlik, iyi düşüncelere sahip biri, bolluğu, bereketi, dediğim gibi bakın arkası da dönük aynı zamanda ama size karşı iyimser duyguları, düşünceleri olan biri bu. Kendini riske atmamış zamanında. Ama iyi niyetli mi? Evet, iyi niyetli bir insan, sizi aklında düşünen kişi. Hali, vakti, durumu da iyi olan biri aynı zamanda bu kişi. Rahat biri hayatında. O rahatından da vazgeçmek istememiş dolayısıyla. Kendi rahatını bozmak istememiş. Evet, güçlü karakterde biri. Burada da gördüğünüz gibi bir eril karakter var. Aynı zamanda bir tarafında aslan, bir tarafında kaplan olan andaki güçle geleceğinde de aynı zamanda güçlü bir durumda olan bir insan, aklında sizi düşünen kişi olarak. Şimdi bunu sadece mesela aşk olarak, ilişki olarak değil de belki kimilerinizin işte aile efradından biri de olabilir bu kişi arkadaşlar diye de geldi, bu hissiyat da geldi bana. O yüzden dile dökmek istedim aynı zamanda. İlişkiyle alakalısa da dediğim gibi hali, vakti, her şeyi yerinde olan, varlığı, bilinci olan güçlü bir karakter, kişilik, hatta etrafında kendi tanındığı muhitinde de güçlü karakterli her anlamda, yani hem karakter olarak hem hali, vakti, durumu yerinde olan bir kişi olarak görünüyor.
Evet, hak etme, taahhüt ve çatışma kartı geldi burada. Bazı belki evet hak etmeyle alakalı aslında bu kişiyi ben hak ediyorum düşüncesine sahipmiş bu kişi. O yüzden biraz da kendini riske atmamış diye de biliriz bazılarınız için, çünkü burada kolektif bir açılım olduğu için. Taahhüt kartı burada iş anlamında belki şu anda gündeminde bir şeylere imza atma, bir şeylere girme anlamında da olabilir. Bu kişi enerjisi nasıl şu anda dediğimiz zaman önemli bir iş görüşmesi veya imzası da atıyor olabilir. Resmi bir evrak olma ihtimali var şu anda hayatında diyebiliriz. Ama bazı çatışmalar gelecekte belki bu olaylardan dolayı belki bazı sıkıntılar da yaşıyor olabilecek. Bölünmüş enerji, onurlu yol, destekleyici yeni bağlantılar diye geldi. Buradaki Oracle destemize de bir bakayım. Evet, zarar kartı burada da geldi. Yapışık, blok, sessizlik, bariyer, odağınızı değiştir ve seyahat. Hareket, toplantı, macera, yeni deneyimler. Evet, dedim ya burada belki iş görüşmeleri de yapan biri şu anda enerjisinde de bu şekilde geldi. Veya bir seyahate çıkma, belki bir tatile çıkma. Bakın kalabalık bir araba topluluğu, trafik de geldi aynı zamanda. Evet, zarar dediği bu kişi hayatında da bazı zararlar, sıkıntılar da yaşamış, çatışmalar da yaşamış olabilir veya yaşayacak olabilir. Hayatında bir yoğunluk, bir trafik, aynı zamanda da işte bu trafikle beraber seyahat, şu anda belki bir seyahate, bir tatile çıkmış olabilir. Sizi düşünen kişi biraz kendine zaman ayırmış olabilir diye geldi bana. Peki romantik melek kartlarında ne var? Melekler doğru zamanı bekliyor. İlahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında. Meleklerimiz şu anda diyor doğru zamanı bekliyor. Kalpten konuşmalar, yine içten sessiz sessiz konuşmalar, her iki tarafta aslında siz de varsınız burada. Kimya, aranızda güçlü bir manyetik çekim var. Bir kimya var dedi. Romantik melek kartları.
Biraz enerjisi dağılmış. Aslında kendi güçlü karakterli biri. Enerjisi biraz dağılmış. Belki yaşadığı bu sıkıntılardan dolayı olabilir. Şımarıklık kartını verdi. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artık artılarına odaklan ve olgun kararlar al diye söyledi. Şuradan bir de Rumilerden çekmek geldi içimden açıkçası. Bakalım Rumiler ne diyecek bize. Evet, biraz da bu kişi egolu da olabilir arkadaşlar. Şımarıklık kartı, şurada güç kartı, Aslan burcu da olabilir. Veya o enerjide olan, bakın Aslan'la birlikte egosu yüksek biri. Nedense Aslan burcu geldi orada. Kartta da Aslan burcunu görünce. Çünkü kendini hani böyle riske atmamış, hani iyimser, riske atmayan, aman olan olsun kalan kalsın enerjisinde. Ama hayatında yaşadığı bazı işle alakalı da sıkıntılar olmuş bu kişinin. Benim hissiyatım bu şekilde. Çünkü burada iş sıkıntıları, evet, veya evliliği, belki geçmişte yaşadığı bir evlilik, bir ilişkisinden dolayı da olabilir. Kılıçların beşlisi de Rumi, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini, sen diyor kişiye, fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Dönüp dolaşıp yine seni bulur diyor. Burada kılıçların beşlisi Rumi bu şekilde verdi. Sana fedakar olanları diyor, ezme veya gör, yani kendini bıçaklıyorsun, dönüp dolaşıp yine seni bulur dedi. Peki bu aklında sizi düşünen kişinin ad ve soyadında olan harfler H harfi, K harfi, Z veya N, Y harfi ve Ö harfi. Şimdi bazı şeylerin de tabii kıymetini bilmemiş bu kişi. Bilmediği için zamanında kendini riske atmamış, işte bazı şeyleri, tedbirleri almamış gibi göründüğü için burada hem şımarıklık kartını verdi aynı zamanda ve ilahi zamanlama dedi şey kartları, romantik melek kartları. Şu anda tatile çıkmış, bazı sıkıntılar yaşayıp üzüntüsünü, bakın zarar kartı, öz ve kimlik kaybı, tekrar gerçek kendini keşfet. Evet, enerjisi biraz düşmüş bu kişinin yaşadığı sıkıntılardan dolayı. Birinci deste bu şekildeydi. Sizi düşünen kişi, aklında düşünen.
Evet, beğendinizse lütfen beğen tuşuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci desteğe, turuncu destemize bakacağız. Çok dağıttım kartları. Evet, şimdi turuncu destemizi seçenler, bir damla hemen su alayım. Anda şifa akıyor. Bakalım sizi düşünen kim? Sizi kim düşünüyor? Aklında, fikrinde. Kimin aklında, fikrindesiniz? Düşünceleri, enerjisi. Yani ne güzel kartları düşürdüm. Kartlar elimden kayıyor bugün. Yaz ayıyla beraber sıcaklar o kadar bastı ki arkadaşlar gerçekten. Bir de benim Türkiye'de, işte Ege'de de yaşıyorsanız klimalarla oturuyoruz. Romantik melek kartları. Evet, bir tane de buraya Rumilerden, çünkü deminki desteği çektim. Buraya da bir tane Rumilerden kart çekeceğim. İşaret kartlarımızdan bakalım.
Ve ad soyadındaki harfler. Sonradan çekmiyorum arkadaşlar. Bazen çok nadir de olsa unutabiliyorum. O yüzden şimdi bu destede baştan çekmek istedim kartları. Evet. 3 4. Evet, sonra bakacağız. Şimdi bakalım size aklında düşünen kişi kim? En büyük mucize, yolculuk. Bir yolculuk var. Yolculuk yapmak. Yaz aylarındayız. Ama ne zaman dinlersiniz o zamana hitap eder. Bu açılımlar zamansız zamana. Evet, bir aşk, bir sevgi var. Şu anda ama gündeminde, kendi düşüncesinde sizi düşünen kişinin bir yolculuk yapmak, bir belki hem sizinle bir yola çıkmak aynı zamanda. Bakın burada bir eril ve dişil şeyi var resimde. Sizinle beraber bir yolculuğa çıkma, bir şeylere adım atma gibi düşüncesi var. Aynı zamanda bu yeni ay dönemi, bakın hilal dönemine denk gelecek gibi kartlar onu veriyor bana. Sizinle belki bir yolculuğa çıkmak isteyecek. Bu yolculuk birlikte olmak, birlikteliğe adım atmak gibi düşünebilirsiniz. Yeni ay dönemine denk gelecek bu. Bir mucize gerçekleşecek. Hiç ummadığınız biri olabilir bu kişi. Vicdan ve merhamet, vicdanlı biri, merhametli biri bu kişi. Aynı zamanda bilgili biri. Birilerinden bilgi de alıyor olabilir sizinle alakalı, ilgili. Daha öncesinde tabii bilgi almış olabilir. Çünkü geçmiş kartında verdi. Tanınma, nihai kaza ve sevgi. Evet, etrafında da tanınan biri, bilinen biri. Bu kişi 11 numaralı kartla beraber ruh eşi kartı, zeki biri olarak da görünüyor. Etrafında tanınan, bilinen bir kişi, bir insan. Hayatında belki evet, nihai kaza da burada bana belki yaşadığı bir sıkıntı, şu anda bir kazayı verdi. Kaza derken hani bu tabii trafik kazası şu bu olacak diye bir şey yok. Hayatında yaşadığı belli bir sıkıntılar da olabilir. Dolunay zamanını verdi. Şu sırayı verdi, yani tam dolunay zamanını verdi.
Ve sizi çok sevdiğini söylüyor kartlar. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Merhametli, vicdanlı biri, etrafında tanınan biri ve sizinle bir yolculuğa çıkmak düşüncesinde geldi. Yolculuğa çıkmak dediğim gibi yani burada bir birliktelik olma ihtimali var. Evet, ego, gurur, kıskançlık, gardını indir, duraklamak, hareketsizlik, sakinlik, geri çekilme ve yapraklar. Bir değişim yaşayacaksınız. Yapraklar bana burada sonbahar mevsimini de verdi bazılarınız için. Cevaplarınız evet sonbaharda dedi, okumadan söyledim. Çünkü sarı sarı <laughs> yapraklar sonbaharı verdi. Sizin içinizdeki cevaplar veya onun içindeki cevaplar sonbaharda gelecek. Eylül, Ekim, Kasım aylarında dedi. Belli bir şu anda belki bir duraklama zamanında hayatında ve aynı zamanda egoyu da verdi burada, sizi kıskanıyor. Gururlu biri dedim ya, burada çıktı tanınma kartıyla beraber. Etrafında tanınan, bilinen, hali vakti yerinde sözü geçen biri olarak bakın burada oturuyor kişi. Ama sizi seviyor. Aynı zamanda vicdanlı, merhametli olarak da görünüyor. Egolu olarak geldi burada aynı zamanda. Geçici bir duraklama zamanı ama diyor bu sonbaharda sizin cevaplarınız gelecek dedi kartlar. Peki Rumi kartları kupaların beşlisini verdi. Kalpte tezatlık savaşa benzer dedi. Kalbinde bu kişi bakın eril karakteriyle geldi. Aynı zamanda kupaların beşlisi. Kalbinde yaşadığı, kendinde yaşadığı, şu andaki durumunda yaşadığı, tabii şu anı veriyor bilinçaltı okuması olduğu için kartlar. Rumiler kalpte tezatlık savaşa benzer dedi. Peki romantik melek kartları, çok yakında ne istediğinize açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelsin dedi. Önce kendini sev, öz saygınız sizi her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar. Güvenli sevgi, hep sevgiyle alakalı geldi. Egoyu bırak, kendini sev. Güvenli sevgi, en yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbini aç. Sevgiye kalbini aç dedi. Ama önce kendini sev diye söyledi kartlar. Çok yakında beklediğin haberler gelecek. Zaten şurada da sonbaharı verdi arkadaşlar bize kart. Şu anda geçici bir duraklama zamanını söylüyor. Peki İşaret, bakın burada da verdi 11 numaralı kart dostluklarla beraber. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş dedi. Şu anda bir yalnızlık, belki geri çekilme geçici olarak, ama şuradaki 11 ve buradaki 11, burada ruh eşi, karşınızdaki insanın ruh eşi, ruh ikizi olma olasılığını bu kartla da tekrar verdi. Peki aklınızdaki kişinin, daha doğrusu sizi düşünen, size aklında düşünen kişinin ad ve soyadındaki olası harfler nelerdir? D harfi birinci harfimiz, A harfi, C harfi ve H harfi olarak geldi arkadaşlar. Sizi aklında düşünen kişi görüyorsunuz değil mi? Evet. D, A, C ve H harfleri olarak geldi. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.